Selam, merhaba. Nasılsın? İyi misin? İyisin, iyisin, iyisin. Bu gece Smackdown var. İzleyecek misin canlı? İzlemeyeceğim mi? Ama belki senin için izlemek için, canlı izlemek için güzel sebepler sunabilirim şimdi. İster misin bunları duymayı? Hadi gel başlayalım. Intro girdi. Şimdi <laughs> bununla başlayalım. Bu arada şunu söyleyeyim. Duyurulan olayların muhtemelen hepsi olmayacak. Çünkü W W E böyle bir şirket. W W E bir şey duyurur. Der ki bakın haftaya size böyle bir bardakta su vereceğim der. Ondan sonra gelirsin bakarsın böyle bir bardak da vermemiş. Ya da hiç su vermemiş, tamam mı? O yüzden şimdi neyin ne olacağını bilemiyorsun. Mesela şimdi ben Max Dupri'den konuşmayacağım. Çünkü Max Dupri iki haftadır falan böyle işte bak ilk client'ımı getireceğim, ilk modelimi getireceğim, bilmem ne yapıyor, onunla çekiyorlar, o oluyor, bu oluyor, devam ediyor. En son şey dedi, geçen hafta tam duyurulacak, hatta ışık mışık yandı, dedi bu beni sarmadı, kesmedi, bana daha böyle görkemli bilmem neler falan sunun yaptı. Öyle olunca da dedik şimdi belli ki birini ayarlamaya çalışıyorlar, bir şey yapmaya çalışıyorlar. Ya mevcut bir adamı bağlayacaksan ya vakit ayıramıyorsundur ona. Süre veremiyorsundur SmackDown'da ya da birini getireceksindir, birini döndüreceksindir, birine debut yaptıracaksındır. Göreceğiz o yüzden vallahi neyin ne olacağını. O yüzden Max Dupri'ye değinmiyorum abi. Ama burada güzel bir maç duyuruldu. Gunther. Abi niye öyle konuşuyorsun? Bunu Instagram'da soru olarak yazmış bir arkadaş. Niye öyle şive yapıyorsun? Çünkü arkadaşlar Günther o orijinali okey. Kendisi Gunther falan çekiyor ya böyle. Ondan dolayı. Adam çünkü Alman bir gimmick oynuyor. Yani. Şimdi Günther'cim şöyle bir durum var. Kendisi Intercontinental şampiyonu ve bana göre evet benim böyle içim sinen bir şampiyon ve Ricochet ile rövanş maçı duyuruldu. Muhtemelen burada da Ricochet'i yenip artık ufak ufak farklı biriyle farklı bir mevzuya girecektir. Ki bu da yaşansın, bunu istiyorum. Bazı insanlar şey diyor bu arada abi, John Cena gelip e, Intercontinental yok ya, gidip alır mı acaba kemeri Walter'dan falan, ki Walter şunu dedi. Bak buradan oraya bağlıyorlar, çok mantıklı. Walter, Walter'ın şey Kaiser falan dedi yani. Kaiser dedi galiba onu değil mi? Ben söz olarak gördüm sadece, yazı olarak. Aynen şöyle diyor. Bundan sonra bu kemeri hiçbir Amerikalı almayacak. Çünkü bu Intercontinental. Kıtalar arası. Zaten Amerika kemeriniz var sizin. Niye bir daha Intercontinental'ı alıyorsunuz Amerikalılar dedi. Mantıklı. <laughs> Acaba işte böyle böyle deyip Cena ile feud'a mı girecek acaba? Çünkü Cena'nın rakibi kim olmalı? Dream Match falan filan görsellerinde Gunther'in de şey var bu arada, haberiniz olsun. Bilmiyorum ne olacağını. Bu gece Gunther Intercontinental Şampiyonluk maçında Ricochet ile karşı karşıya gelecek. Devam. Duyurulan bir olay. Viking Raiders. Bunları böyle normalde hep bir görsel yapıyor W W E. Bu sefer yapmamış. Ben kendim Twitter'dan topladım, haberiniz olsun. Viking Raiders'ın geleceği söylendi. Muhtemelen ya, ya gelmeyecekler ya da gelirlerse böyle bir görünecekler arka alanda falan, okey yani.
Viking Raiders tekrardan SmackDown'a gelecek next week diye duyuruldu. Çok büyük etki yaratacak bir şey midir? Bence değildir. Ee, özellikle Usolar şu an ya kemerler birleşmişken Viking Raiders'ın çok büyük push alması lazım ki oralara gelsin de Usolar yensin yani. Daha dur daha. Oralarda değil. Haberiniz olsun, Viking Raiders geliyormuş. Geldik buraya. Bir Money in the Bank e, qualifying maç duyurulmuştu. Bakalım kim Money in the Bank maçında yer alacak? Aliyah mı yoksa Shotzi mi? Benim kişisel favorim bu maçta Shotzi. Çünkü Shotzi daha çok e, potansiyel vaat eden biri bence. Shotzi'nin önü daha çok açık. Daha çok kullanılabilirse, daha çok şans verilebilirse ben kemere bile ileride oynayabileceğini düşünüyorum. Ve neden Money in the Bank'te bir sürpriz yapamasın, değil mi? Bak bu olabilir. Ben e, bir süre önce Money in the Bank'te hani erken tahmin videosu gibi bir şey yapmıştım. Kimler etkili olabilir diye. Orada Shotzi'den bahsetmiştim. Shotzi Aliyah ile kıyaslarsan Shotzi direkt favori değildir bence. Hani daha farklı mesela Liv Morgan olsun, farklı isimler var yine favori olarak. Ee, ama şu ikilinin bir maçı var ve kazanan orada olacaksa ben Shotzi'yi yazar geçerim baba, haberiniz olsun. Siz de bakalım sizin ilginizi çekiyor mu bu maç? Geldik buraya. İşte benim asıl bu gece en çok ilgimi çeken maç bu. Sami Zayn, Shinsuke Nakamura kazanan Money in the Bank maçında yer alacak. Şimdi biraz büyük konuşacağım. Seth Rollins ve Drew McIntyre Money in the Bank maçını kazanır, şu anki kişiler arasında favorim demiştim size. Kazanma favorim. Bence öyle. Ama sürpriz bir şey yapıp Sami Zayn'i kazandırmaları yok mu? İşte onun için bu maçı kazanması gerekecek. Bu maçı kazanıp gitmesi lazım. Bak mesela geçen Raw'da ben şok oldum. Şok oldum diyeyim. Başka bir şey demeyeyim ona. Başka bir tabir kullanmayayım. Çünkü Riddle'ın yani Omos'u yenmesi gerçekten zor ama bir şekilde bunu sağlanıp Riddle'ın Money in the Bank maçında olacağını ben düşünüyordum. Omos oldu. Nakamura'nın da orada olması iyi olur. Sami Zayn'in de olması iyi olur. Ama birinden biri olacaksa Sami Zayn derim. Şu anda Sami Zayn'in kazanacağını düşünüyorum mesela. Hani istediğim o ama kazanacağını düşündüğüm de o bu maçı. Ama şimdi aynı şekilde Raw'da yaptıkları gibi beni ters köşeye yatırırlarsa ne olacak? İşte o zaman Nakamura. Okey, Nakamura kazanmasına ihtimal dahi vermiyorum Money in the Bank'i. Ama Sami Zayn için hala bir umut var. Bir umut W W E derse ki <coughs> ben Kevin Owens'a, Sami Zayn'e şans verdim. Ne şansı? Kontrat verdim. Onlara şans vermek istiyorum derse bunu sağlayabilirler. Sizin favoriniz hangisi bu arada? Bak gerçekten bunu yazın bakalım. Hatta ben bunu ben bunu ankette açmışımdır. Haberiniz olsun. <laughs> Siz bu videoyu izlerken ben topluluğu ankette açmışımdır. Şu an aklıma geldi video çekerken. Anketi açarım. Siz de bu videoyu tam hangi saatlerde çektiğimi aşağı yukarı anlamış olursunuz. Haberiniz olsun. Favorinizi de yazın. Ee, zaten muhtemelen ankette yazmışsınızdır.
Son olay da bu. W W E böyle duyurdu. This Friday on SmackDown, can the Bloodline stop Brock Lesnar? Bu ne demek? Brock Lesnar SmackDown'a geliyor demek. Başka bir açıklaması yok. SmackDown'da Bloodline Brock Lesnar'ı durdurabilecek mi acaba? Hmm, demek ki biz yine bir Bloodline, Brock Lesnar, işte Uso'lar, Roman Reigns feud'u, feud'u değil, segmenti göreceğiz. Yani umarım bu artık SummerSlam'da son bulur. Çünkü gerçekten bakın, ben seviyorum. Brock Lesnar'ı da seviyorum. Roman'ı da seviyorum. Roman'ın şu anki halini seviyorum. Brock Lesnar'ın şu anki hali bana ilginç geliyor mesela. Bak o da farklı bir şey. Ama artık böyle şimdi kesinlikle hemfikirim. Bak bir sürü kişiyle. Brock Lesnar tamamen bir emergency button oldu. Böyle emergency, acil durum butonu oldu. Bastı böyle. Cody sakat. Edge sıkıntılı. Randy Orton sakat. Abi böyle top class adamlar böyle hep sakat bir şeyler ki Randy Orton'un SummerSlam'de Roman Reigns'i karşısına çıkarılacağı yönünde çok ciddi haberler vardı. Arka alandan Dave Meltzer'lar falan olsun bir sürü kişi yazdı bunları. Fightful'da falan da görmüştüm. E böyle bir durum artık söz konusu. E Cody belki de Money in the Bank kazanacaktı. Şimdi Seth'e Money in the Bank verelim bir şey. E ne yapacağız biz dediler mesela şu an. E, o yüzden hadi Brock Lesnar. İster miydim? Ben istemezdim. Farklı biri gelsin. Çünkü Brock Lesnar'ın ya Brock Lesnar'ı buraya getiriyorsanız bir şey diyeceğim ben. Şaka maka kazanma ihtimali şu an daha çok bu arada. Brock Lesnar'ın bu maçı kazanma ihtimali WrestleMania'dan daha yüksekti mesela. Daha yüksek bence. Yani işte o yüzden bilmiyorum neyi ne yapacaklarını. Hani acil durum için hadi gel de bir görün. Biz bilet satalım yine. İzlensin. Butona bastığın adama yine kemer verip bir şeyler yaptıracağım mı? Yaptırmayacağım mı? Ha, bu ilgimi çekiyor benim. Bu, bu çekiyor yani. Onun dışında aman Roman'la Brock Lesnar maçı bir kere daha izleyeyim. beş yüzüncü kere falan çekmiyor. Bakalım bu SmackDown'da bu gece göreceğiz. Siz de göreceğiniz bir şeyler olacak mı ama böyle bir şey yazıldığına göre mutlaka bir şeyin olması gerekiyor yani. Onu da beraber izleyip göreceğiz. O zaman ben kaçtım. Görüşmek dileğiyle. Umarım yarın güzel bir SmackDown olmuş şekilde böyle ben izleyip güzel bir tepki videosu çekerim sizlere. Siz de izlersiniz. Bazen güzel olaylar oluyor çünkü. Hoşuma gidiyor benim de. Bay bay. Görüşürüz.